Bugün sizinle birlikte Ninja Arashi'ye gizli yerlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gizli yerler dediğim şunlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. levele kadar geliyorsunuz. Zaten onları göstermiştim. 15. levelde başlayalım şöyle. Bismillah diyelim şöyle. Evet. Şöyle. Evet. Ya öldüm. Ölmemeye çalıştım ama yine öldüm. Mesela öldürürüm abi. Ondan kolay şey mi var ya? Ya bu yıldırım benim onun karşısına çekmemi bekliyormuş ya. Şöyle. Şunları geçelim. Şöyle kafaya dikkat edin. Kafanız değmesin. Bir taraflarınızı sıkmayın. Bunu da keselim hemen. Az daha kafam oraya değiyordu. Evet. Şunları kıralım abi. Zaten üstlerinden bir şey çıkmadı. Şimdi öldürelim. Evet. Şöyle. Şöyle şuradan şuraya geçelim zaten. Bir canlıyım. Çok tehlikedeyim abi. Burada bir şey, birisi var mı? Ha burada. Ha burada kimse yok. O tarafta kimse var. Şuradan geçelim. Şuradan geçelim şurada. Şunu öldürelim abi. Az daha ölüyordum abi. Böyle rezillik mi olur ya? Bakın. Evet. Arkadaşlar. Şunu öldürelim. Hepsini öldürmemiz lazım ya. Burada yer yok değil mi? Evet. Adam arkasındasın. Ya öldüm de öldürdüm de ya. Öldüm de öldürdüm de. Adam zaten tek yedi. Ben şuraya geçelim. Şuradan şunu. Evet patlattık. Evet arkadaşlar. Buraya kadar yürüyorsunuz, tamam mı abi? Şuraya çıkalım. Şuradan çıkıyorsunuz ve şurada bir yer var. Evet bakın bakın, gördünüz mü? Burada yanıyordu. Ben onu aldım zaten. Ben de oradaymış. Evet. Buraya kadar geliyorsunuz ve bunu alıyorsunuz abi. Sonra ise inebiliriz.
Evet. Ya öldüm. Zaten videoyu da bitirecektim abi. Şöyle menüye dönelim. Ya reklam girdi ya. Neyse. Yani anlattığım gibi 15. level'da da oradaydı. Sonraki level'larda atmamı ve gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atabilirsiniz. Yorumlara da abi devamı gelsin yazabilirsiniz. Videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere, bay bay.